Hocam tebrik ederim, Ahmet Konançı, Radyo Gol. Bartuğ Elmaz'a süre vermeye başladınız. E, o da iyi değerlendiriyor gibi. Top ayağına yakışıyor. Oyun zekasını hemen gösteriyor. Sanki böyle çok tecrübeli bir oyuncu gibi genç yaşına rağmen. Onunla ilgili sizin ve Fenerbahçe'nin gelecek planı nedir Bartuğ Elmaz'la alakalı? Teşekkürler.
Genç bir oyuncumuz. Dediğiniz gibi yetenekli bir oyuncu. Top ayağına yakışıyor. Topu kolay kaybetmiyor. Oyunu iyi görebiliyor. Kısa uzun her yere istediği pasları atabiliyor. Görmediğiniz e, aslında çok iyi de frikikler atabilen, çok iyi şutlar atabilen bir oyuncu. Ama dediğim gibi biz geniş bir kadroya sahip olduğumuz için Bartuğ bu kadroda e, bizim oyuncumuz, bir parçamız. Ama bunları yaparken de başka eksikleri olan bir oyuncumuz. Birazcık daha hava toplarında, ikili mücadelelerde birazcık daha sertleşmesi lazım.
İrfan Bey.
Hocam e, bu sezon rekorları e, birçok rekoru geride bırakarak Fenerbahçe e, emin adımlarla yoluna devam ediyor. E, önemli bir e, ligin ilk yarısı artık bitti söyleyebiliriz bugün. Gol sayısı bakımından da elli altı golü, yani elli golün üzerine çıktı Fenerbahçe. E, yüz üç gollük rekoru kırma ihtimali söz konusu olabilir mi? Yani gol maç başına gol ortalamasına baktığınız zaman aslında bunu sürdürürse Fenerbahçe kıracak gibi gözüküyor.
Şimdi biz maç maç düşünüyoruz ee, öncelikle. Yani rekorlarla falan ben çok da fazla ilgilenmiyorum. Ee, ama bazı maçlar vardır. Üç tane pozisyona girersiniz, bir tanesini atarsınız, bir sıfır maçı alırsınız. Önemli olan bizim burada maçlarımızı üç puan alarak yolumuza devam etmemiz. Çünkü şampiyonluğa oynuyoruz. Bazı maçlar vardır. on tane pozisyona girersiniz, dört tane beş tanesini atarsınız. Bugünkü maçta öyle oldu. Sonuçta biz rekorlar ya da başka şeyler değil, maçlarımızı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Tabii farklı güzel oyunla farklı da bir galibiyet gelince o daha da güzel bir şey oluyor bizim için. Ee, bir sıfır, iki sıfır kazanalım, bütün maçlarımızı kazanalım, şampiyon olalım. Benim bütün derdim o.
iki bin yirmi yedi Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. iki bin otuz altı olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.